Herkese merhabalar, ismim Ömer. Görme engelli bir gezginim ve sizleri bir görme engellinin gözünden, zihninden ve hayalinden geçirerek bir zaman yolculuğuna götüreceğim. Hadi başlayalım. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle arkasında gizemli bir sırrı ve çok kadim bir yapıyı barındıran bir yeri gezeceğiz. Hazırsanız bu kapının ardına geçelim beraber. Aslında bu kapının ardındaki sır bundan tam yedi bin iki yüz seksen altı yıl öncesine dayanıyor. Tam tamına yedi bin iki yüz seksen altı. Bu rakamı unutmayın lütfen. iki bin on sekiz yılında Çek Cumhuriyeti'nde bir karayolu inşaatı esnasında yerin altında, yer altında derinliği bir nokta yedi metre, yani bir metre yetmiş santimi bulan ahşap duvarlarla örülmüş bir kuyu bulunuyor ve bu kuyu üzerine yapılan araştırmalar sonucunda da modern çağın gereklilikleriyle ortaya çıkmış olan sarnıçlar keşfedilmiş oluyor. Şimdi bildiğim üzere insan türlerinden en önemlilerinden birisi Homo sapiens. Homo sapiens'in alt türlerinden birisi olan Homo ergasterler dünyada keşfe çıkıyorlar. Çıktıkları keşif aslında şöyle başlıyor. Çok büyük açlıklar yaşıyorlar. Bulundukları bölgedeki meyveleri, kuru yemişleri, sebzeleri, bitki tohumlarını, vahşi hayvanları tükettikçe o bölgedeki kıtlığı ve kuraklığı oluşturuyorlar. Bu kuraklık oluştuktan sonra da ilerliyorlar ve başka bir bölgeye geçerek bu şekilde dünyayı geziyor Homo ergasterler. Bu keşifler süreci içerisinde bazı Homo sapienslerin aklına dünya üzerinde sürekli yaşamı sağlayabilmek için suya ihtiyaç olduğu fikri geliyor ve bu fikir sonucunda da suyla Homo sapienslerin, yani insan varlığının arasındaki iletişim başlamış oluyor. Özellikle su ve insan arasındaki ilişki başladıktan sonra suyu kontrol edebilme ve suya hükmedebilme sevdası insanoğlunun içini sarmış oluyor. Homo sapiensler akarsuları ve yağmur sularını kontrol edebilmek için kuyular oluşturuyorlar. Ancak bu kuyulardaki duvarlardaki yumuşaklık dolayısıyla alüvyal yapılara karşı su akışkanlık gösteriyor ve depolanan kuyu suları ortadan kayboluyor. Sürekli sürekli sular depolanıp bu sular ortadan kaybolunca da ortaya büyük bir problem çıkıyor. Bu problemi de doğadaki bir başka sır ile, yani ağaç ile çözme fikri yine Homo ergasterlerin aklına düşüyor sevgili dinleyiciler. İşte bu fikir üzerine de Yaptıkları su kuyularının iç duvarlarını ahşaplarla ve zeminini ahşaplarla örerek suyu ahşabın içerisine hapsetme fikri ortaya çıkıyor. Bayağı bir sene, belki de milattan önce binli yıllara kadar, yani dört bin dört bin beş yüz yıl kadar bir süre boyunca bu şekilde su depolanıyor. Tabii suyun kalitesi çok ciddi derecelerde düşüyor. Ancak toprağı sertleştirme ve toprağa hükmedebilme fikri Homo sapienslerin, Homo ergasterlerin aklına çok geç düşüyor maalesef sevgili dinleyiciler. İşte bizim için sarnıç denen yapıların başlangıcı da işte bu ahşap duvarlı su kuyularıyla başlıyor. Çünkü ilk ahşap duvarlı su kuyusu bugünden tam yedi bin iki yüz seksen altı yıl önce, yani milattan önce beş binli yıllarda bugünkü Çek Cumhuriyeti'nin bulunmuş olduğu topraklarda ortaya çıkıyor. İşte bu kazıdan sonra sarnıç ve sarnıç mimari tarihi merak alanı olarak asıl ortaya çıkmış oluyor. Biz bugün sizlerle bu gizemli kapının arkasındaki Yerebatan Sarnıcı'nı gezeceğiz. Yerebatan Sarnıcı bugün Ayasofya'nın güneybatı tarafında Soğuk Çeşme sokağında bulunuyor. İşte etrafında ne var? Şerefiye Sarnıcı, Binbirdirek Sarnıcı, Akhilleus ve Zeuxippos hamamları, işte Theodosius Sarayı gibi pek çok yapıyı etrafında bulunduran ve hemen dünyanın sıfır noktası olarak Romalılar tarafından kabul edilmiş olan Minyon Taşı'nın hemen kenarında bulunan Yerebatan Sarnıcı'nı gezeceğiz sizlerle. Şimdi eski zamanlarda özellikle imparatorluk dönemlerinde sarnıçlar saraylara yakın yerlere inşa edilirdi ki kuraklık, susuzluk dönemlerinde saray eşrafının su ihtiyacı giderilebilsin. Bu nedenle de bugün Ayasofya civarında kalıntıları bulunan Büyük Theodosius Sarayı'nın yakınına inşa edilmiştir Yerebatan Sarnıcı. Tam inşaatı beş yüzlü yıllarda başlamış ve beş yüz otuz iki yılında inşaatı tamamlanmış olan Yerebatan Sarnıcı kayalık bir zemin üzerine oturtulmuş, tonozlu bir tavan, tuğla duvarlar ve sütunlu kirişlerden oluşan bir mimari yapıya sahiptir. Bu sütunları anlayabilmemiz için şunu söyleyeceğim sizlere. dokuz metre yüksekliğinde tam tamına üç yüz otuz altı adet sütunun korunmuş olduğu bir tonozlu tavandan, bir tavandan, bir yapıdan size bahsediyorum aslında. Biz bugün Yerebatan Sarnıcı'na girmek için kuzey tarafındaki kapıyı kullanıyoruz. Bu kapıdan içeri girdiğimizde bizleri merdivenler karşılıyor. Kuzey tarafından batıya doğru giden merdivenler. Yerebatan Sarnıcı'nın yapısını, şeklini zihninizde canlandırabilmeniz için şöyle söyleyeyim. Dikdörtgen bir yapıyı hayal edelim lütfen ve bu dikdörtgen yapının doğu batı ekseninde tam tamına yirmi sekiz sütun sırası, Kuzey-güney ekseninde ise tam tamına on iki adet sütun sırası bulunmakta. Yani anlayacağınız doğu-batı yönünde uzun kenarı, kuzey-güney yönünde kısa kenarı bulunan bir yapıdan bahsediyoruz. Yerebatan Sarnıcı yüz bin ton civarında bir suyu depolama hacmine sahip ve bu hacmiyle de İstanbul'un sarnıçları içerisindeki en büyük sarnıca sahip. Sarnıç yapısı diyebiliriz. İstanbul'da pek çok sarnıç var. İşte Binbirdirek, Zeyrek, Şerefiye, Yerebatan, bunlar İstanbul'un en bilindik sarnıçları. Aslında sarnıç kültürü, su depolama kültürü daha çok bu Bodrum bölgesinde falan da vardır. Yazları çok fazla insanı ağırladığından dolayı su kıtlığı yaşanır ara ara ve bu su kıtlıklarının önüne geçebilmek için bazı insanlar evlerinin balkonlarına küçük sarnıç depoları inşa ederler. Böyle mini, çok mini, bir metre ebatlarında mesela ve yağmur suyunu bu sarnıçlarda depolayıp kaynattıktan sonra içme suyu olarak tüketirler ya da işte diğer ihtiyaçlar için, ev ihtiyaçları için tüketirler. Bugün biz bu sarnıçların mini formatlarını Bodrum bölgesinde çok rahatlıkla görebiliyoruz anlayacağınız. Yerebatan Sarnıcı'nın tam boyutları hakkında bize asıl bilgiyi Alman arkeolog Erkhart Angel isimli arkeolog veriyor. Yaptığı uluslararası ölçüm sistemlerine uygun ölçümlere göre Yerebatan Sarnıcı yüz otuz sekiz nokta yedi metre ve altmış altı nokta dört metre ölçülerine sahiptir. Yerebatan Sarnıcı'nın bizim için en gizemli kısmı ise sevgili dinleyiciler, şöyle düşünün, bin beş yüz yıl boyunca bu sarnıç hizmet vermiş. Bu sarnıcın bağlandığı yeraltı tünelleri var. Bildiğiniz üzere bugünkü İstanbul, yani Konstantinopol'ün alt zemini tamamen tünellerle kaplı ve bu tünellerin bazılarının Yerebatan Sarnıcı'na çıktığı rivayet edilir, iddia edilir. Eski zamanlarda ta ki iki bin onlu yıllarda, iki bin on beş iki bin on altılı yıllarda yapılan restorasyon çalışmasına kadar Yerebatan Sarnıcı'nın üzerinde bir iskele mevcuttu. Yani merdivenlerden indiğimiz zaman su havuzunun üzerini bir ağ gibi saran ve sütunlar arasında hareket etmemizi bize mümkün kılan iskeleler vardı. Bu iskeleler ahşap yapıya sahipti ve çok uzun zaman bu iskele kullanıldığı için maalesef bazı yerlerinde çürümeler meydana gelmişti. Sonrasında dönemin belediyesi tarafından yapılan restorasyon çalışmasıyla bugün bu iskele kısmı metalimsi bir yapıya ulaştı. Yani yürüdüğünüz zaman ayaklarınızın altında o şıngırtıyı, o tıkırtıyı çok rahatlıkla hissedebilir ve duyabilirsiniz. Merdivenlerden indikten sonra sağa dönüp düz ilerleyip sola dönüp tekrar düz ilerlediğimizde ise bizi karşılayan en ilginç şeylerden birisi Medusa başlı, yani yılan başlı sütun.
Şimdi bildiğiniz üzere Roma'da büyük bir yıkım yaşanmıştı Roma kentinde ve bu yıkım esnasında Medusa başlı sütunlar da bu depremden, bu yıkımdan etkilenmişti. İşte bu etkilenme sonucunda da geriye kalan birkaç tane Medusa başlı sütun parçası deniz yoluyla İstanbul'a getirilmiş, Konstantinopol'e getirilmiş ve Konstantiniye isimli imparator Konstantinopol şehrini inşa ederken Yerebatan Sarnıcı'nın içerisinde de bu sütunlar kullanılmıştır sevgili dinleyicilerim ve zaman yolculuğu ortaklarım. Yerebatan Sarnıcı içerisinde bizi karşılayan ve dikkatimizi celbeden, yani dikkatimizi çeken bir ilginç sütun ise ağlayan sütun denilen sütunlar. Bu ağlayan sütun isminin geldiği nokta ise beş yüz otuz iki yılındaki inşaat sürecinde bir işçinin bu inşaatta öldüğü ve ölüsünün bu sarnıç içerisinde gömülü halde bulunduğu rivayet edilir. Ve işte bu inşaat esnasında da o mistik duygular ve mistik meraklarımız ortaya çıkmış ve bunun sonucunda da bir sütuna ağlama simgeleri eklenerek bu sütunun o kişi için ağladığı iddia edilmiştir, rivayet edilmiştir sevgili dinleyiciler. Şimdi yüz bin tonluk bir yapıdan bahsettik. yüz bin tonluk bir su deposundan bahsettik sizlere. Ve bu depodaki suların duvarlara uyguladığı basıncı bir düşünebilir misiniz? Bu basınca sizce sütunların etrafındaki ve sarnıcın etrafındaki duvarlar nasıl dayanıyordu? İşte bu sorumuzun cevabı yedi buçuk metre kalınlığındaki sarnıç duvarları ve kirişlerin, sütunların desteklediği tonozlu tavan. Çünkü yedi buçuk metre kalınlığındaki duvarlar suların duvarlardan geçip dağılmasını engellerken bu kirişler, tonozlu sütunlarda üst taraftaki Ayasofya meydanında yürüyen insanların adımlarının, kalabalıklarının, yüklerinin tavana zarar vermesini engelliyor ve bu şekilde de bin beş yüz yıl boyunca, bakın tam tamına bin beş yüz yıl boyunca bu sarnıç dimdik, sarsılmadan, hasar görmeden ayakta kalmıştır. Abdülhamit Han Hazretleri Yerebatan Sarnıcı'ndaki Medusa başlı sütunların bazılarını mistik endişelerinden dolayı kapattırmış olsa da bugün pek çoğu gayet mümkün bir şekilde ziyaret edilebilir ve hatta uygun açıyı yakalayabilirseniz elinizi uzattığınızda o Medusa başlı sütunların parmak uçlarınızda bıraktığı o tarihin kalıntılarını ve izlerini çok rahat bir şekilde hissedebilirsiniz sevgili dinleyiciler. Yerebatan Sarnıcı'nın geçmişinden ve mimari yapısından bahsettik. Şimdi de bugüne gelişinden size kısaca bahsedeceğim ve bugünkü zaman yolculuğumuzu sonlandıracağız.
bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında böyle bir yerin var olduğu insanların aklına gelmiş ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar burası koruma amacıyla kapatılmıştır. Ardından bin dokuz yüz altmış sekiz yılından iki bin on yılına kadar müze olarak, sergi alanı olarak kullanılmış. İnsanlar Yerebatan Sarnıcı'nı gezebilmişler. Öyle ki bakın, bu Yerebatan Sarnıcı Dan Brown isimli çok kıymetli, çok kaliteli bir yazarın Cehennem isimli romanına da yer edinmiş ve bu romanın sinema filmi formatına çekilmiş halinde de yine Yerebatan Sarnıcı'nın yer verilmiştir. Ancak tarihi yapısına zarar verilmemesi için Macaristan'daki film platosunda Yerebatan Sarnıcı'nın birebir aynısı inşa edilmiş ve film çekimleri orada yapılmıştır. Bugün Macaristan'daki bu Yerebatan Sarnıcı platosunu da gidip gezebilir ve görebilirsiniz sevgili dinleyiciler. iki bin on beş on altı yılındaki restorasyon süreci çok uzun sürmüş ve bundan bir iki yıl önce restorasyon süreci tamamlanıp sarnıç hizmete açılmıştır. Bugün çok uzun kuyruklar bulunuyor önünde. Emin olun, içeriye girebilmek için ayrı bir çaba harcıyoruz. İçeriye girdiğimizde içerinin nemiyle ayrı bir mücadele veriyoruz ve bütün bunların içerisinde de o güzelliklerin keşfine varmaya, ulaşmaya çalışıyoruz. Bazı talepler geliyor bana, işte görme engelliler için sarnıcı daha detaylı betimler misin diye. Orada da size şunu söyleyeyim. Sarnıcı ziyaret ettiğiniz zaman iskelede gezerken iskelenin kenarlarındaki boşluklardan bastonlarınızı hafifçe aşağı kaydırdığınızda sarnıcın içerisindeki suyu bastonunuzla yoklayabilirsiniz. Ve yine aynı şekilde sütunların yakınlarından geçerken birazcık öne doğru eğilmek suretiyle, tabii dikkatli olalım lütfen, sütunlara parmaklarınızla dokunarak o mistik hazzı en uç noktalarınıza kadar hissedebilirsiniz. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Sarnıca gideceklere ufak bir tavsiyem var. Giyiminize, kıyafet seçiminize dikkat edin. Çünkü acayip bir nem var ve bu nem kalabalıkla buluşunca daha da artıyor. Dolayısıyla terden ve solunum problemlerinden kaçınabilmek için kıyafet seçiminizi iyi yapın ve ciddi solunum problemleriniz, astım hastalığı benzeri hastalıklarınız varsa sarnıcı ziyaret etmekten mümkün olduğunca kaçının. Belgesellerini ve benim sizlere anlattığım bu güzel podcastleri dinleyerek bu hazzı elde etmeye çalışın sevgili dinleyenler. Evet, bugünkü zaman yolculuğumuzun da sizlerle sonuna geldik. Bugün sizlerle altıncı bölümümüzü çekiyoruz. Tam altı bölümdür sizlere kendi deneyimlerimden, kendi zaman yolculuğu keşiflerimden ve kendi zihnimden parçalar aktararak sizin zihninizde bazı yerleri oluşturmaya, bazı yerlerin tahayyülünü yani hayalini oluşturmaya çalıştım. Eksik veya fazla yönlerimiz mutlaka olmuştur. Daha iyisini yapmak için çalışıyoruz. Lütfen bizi takipte kalın sevgili zaman yolculuğu ortakları.
Yaptığımız zaman yolculuğunun bugünlük sonuna geldik. Bir başka zaman yolculuğunda görüşmek üzere. Benimle iletişim kurmak isterseniz bektas nokta omer iki bin on altı et gmail nokta com mail adresimden veya Instagram hesabım olan omer nokta bektash hesabından benimle iletişim kurabilirsiniz.